Ticaret Bakanı Ömer Bolat kimdir? 1984 yılında Marmara Üniversitesi Uluslararası Ekonomik İlişkiler bölümünden mezun olduktan sonra yüksek lisans eğitimini Avrupa Entegrasyonu alanında Amsterdam Üniversitesi'nde tamamladı. Bolat ayrıca Almanya Kiel Üniversitesi'nde Dünya Ekonomisi Enstitüsü'nün yüksek lisans düzeyindeki Uluslararası Ekonomi ve İşletme Programı'ndan mezun oldu. İktisadi Kalkınma Vakfı'nda uzman araştırmacı olarak görev yapan Bolat, MÜSİAD'da Genel Sekreterlik görevine başladı. Bolat, MÜSİAD'da Genel Başkan Yardımcılığı ve Genel Başkanlık görevini yürüttü. Bolat, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu üyesi olarak görev alırken Albayrak Holding'de de üst yönetici olarak iş hayatını sürdürdü. Bolat, TUSAŞ'ta Yönetim Kurulu üyeliği görevine de devam ediyor.